Gün ortasında gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman, Metehan sınır kapısında incelemelerde bulundu. İnceleme sonrası yaptığı açıklamada kurulacak ekstra yedi kabinin sadece kurulması değil, tam randımanlı çalışmasıyla kapıda anlamlı bir rahatlama olacağını söyledi. Lefkoşa'ya yeni bir arabalı geçiş noktasının şart olduğuna da dikkati çekti. Derinya ve Bostancı Rum yönetimine sundukları on maddelik önerilerdeki dört yeni geçiş noktasının açılmasıyla ilgili Rum lider Hristodulidis'ten yanıt alamadıklarını da aktardı.
Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman, Metehan sınır kapısında incelemelerde bulundu. Cumhurbaşkanı Erhürman'a ziyaretinde Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Mehmet Harmancı eşlik etti. İncelemelerinin ardından basına açıklama yapan Cumhurbaşkanı, Aralık ayının başında başlayan çalışmaların iki ayrı bölgede devam ettiğini ve Türk müteahhit tarafından yapılan çalışmaların tamamlandığını belirtti. Kısa bir süre içinde Rum müteahhit tarafından yapılan çalışmaların da tamamlanmasının beklendiğini anlatan Erhürman, Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Harmancı'nın ara bölgedeki çalışmalar dışında kendilerinin yapacağı bir düzenlemeyle sınır kapısının daha da rahatlatılacağını söylediğini kaydetti.
E, biliyorsunuz Sayın Hristodulidis'le yaptığımız, Sayın Maria Angela Holguin Cuellar'ın da bulunduğu e, toplantıda burada bu çalışmanın tamamlanmasından sonra yedi kabine e, çıkması e, öngörülüyordu güneydeki kabin sayısının. E, bugün burada e, arkadaşlarımıza sorduk bunu. Yapılan hazırlık ona yönelik. Dolayısıyla onlar o kabinlerin kullanımıyla ilgili biraz altyapı çalışması da yaptıkları için e, bugün itibariyle onlarınki henüz tamamlanmış değil. Dolayısıyla yedi kabin de oraya girdiği takdirde ve bir başka söz biliyorsunuz Derinya'da ve Bostancı'da da e, seyir sefer çıkarılabilmesine ilişkindi. E, o da bu ayın sonuna kadar yapılacak bir şey olarak e, öngörülmüştü. E, umarım o da tamamlanır bu ayın sonu itibariyle. Dolayısıyla bu bölgede en azından bir miktar rahatlama sağlanmış olacak diye düşünüyoruz bu çalışmaların tamamı tamamlandıktan sonra. Ama elbette hep söylüyorum, e, bu Sayın Mehmet Harmancı da hep bunu söylüyor. Tek araçlı geçiş noktası Lefkoşa için burada yaptığımız bütün çalışmalara rağmen yeterli değil. Bu çok açık olarak görünüyor ve tam arzu ettiğimiz rahatlama e, sağlanacak diye düşünmüyoruz. Dolayısıyla ikinci bir araçlı geçiş kapısı e, üzerinde görüşmelerimiz devam ediyor.
Erhürman, Metehan'daki çalışmaların bu ayın sonuna ya da Şubat ayının ilk haftasına kadar tamamlanmasının beklendiğini de kaydetti.
Biliyorsunuz engeller e, fakat şu ana kadar orada henüz bir e, sonuca ulaşılmış değil e, görüşmeler aracılığıyla.
Kıbrıs sorununun çözümü için son beş yılda ilerleme sağlanamadığını da belirten Cumhurbaşkanı Erhürman, uzun süren kopukluk ve iki halk arasındaki güvensizliğin giderilmesi için güven yaratıcı önlemler konusunda kapılarda ve diğer konularda adımların atılması gerektiğini dile getirdi.
Ama e, şöyle bir şeyi düşünmememiz gerekiyor diyorum her zaman, biliyorsunuz. Yani şu anda burada yapılan çalışma, bakıyoruz işte arabalar geçiyor, plakalarına bakıyoruz. Rum plakalı arabalar da var, Türk plakalı arabalar da var. Orada Sayın Hristodulidis'ten e, bir onay bekliyorum ki tam da hem Haspolat'ı açalım aynı anda, hem Akıncılar'ı açalım, hem özellikle Kıbrıs Rumların Kiracıköy'den eğlenceye olan e, gidişlerini kısaltalım, kolaylaştıralım, rahatlatalım. Böylece hem Kıbrıs Rumlara hem Kıbrıslı Türklere olumlu bir mesaj verelim ki biz iki lider olarak sizler için bir şeyler yapıyoruz, günlük hayatınız kolaylaşsın diye ve iki toplum arasındaki güven, temas, iletişim daha da artsın diye. Ben de bunu ee, Sayın
Erhürman, Rum liderin kendisine sağlık ve ekonomi konularında iki öneri yaptığı haberlerini de değerlendirdi.
Yani tabii basından okuduğumuz kadarıyla e, biz de konuşabiliriz ancak e, dolayısıyla o parantez içinde söylüyorum. E, açıkçası sağlık alanında yapmayı düşündüğü şeyin tek taraflı bir şey olduğu basında yer aldı. E, biliyorsunuz tek taraflı olarak yapılacak şeyler için e, onaya gerek yoktur. Dolayısıyla tam olarak nedir sağlık alanında yapmayı düşündüğü Sayın Hristodulidis'in bilmemekle birlikte tek taraflı olarak Kıbrıslı Türklere bir takım olanaklar sağlanacaksa e, bunun için benim onayıma zaten gerek yok. Ama tekrar ediyorum, tam olarak bilmiyorum nedir orada sözünü ettiği. E, ekonomi alanında sözü edilen bir şey var. Şimdi biz zaten kuzeye gönderdiğimiz mallardan gönderilirken, ihraç edilirken katma değer vergisi almıyoruz kendi gönderdiğimiz mallardan. Ama o mallar oraya gittiğinde orada katma değer vergisi alıyor Kıbrıs Rum yönetimi. Bizim gönderdiğimiz malların satışından katma değer vergisini alıyor. Şimdi bize dediği, eğer doğru anlıyorsak, bize dediği şey şu: güneyden kuzeye de mallar gelebilsin ve geldiği zaman siz bunlardan katma değer vergisi almayın. Ama bizim gönderdiklerimizden biz katma değer vergisi almıyoruz, onlar alıyorlar. Onların gönderdiklerinden ise onlar katma değer vergisi alıyorlar ama bizim almamamızı istiyorlar. Şimdi bu takdir edersiniz ki dengeli bir talep değil. Bir de şu gerçeği hep akılda tutmak lazım. Hepimiz biliyoruz, gerek Yeşil Hat tüzüğü, gerekse maalesef hala daha yürürlüğe girmemiş olan doğrudan ticaret tüzüğü aslında çözüme giden yolda Kıbrıs Türk ekonomisi ile Kıbrıs Rum ekonomisi arasında bir e, fark var maalesef bizim aleyhimize.
Bu noktada bizim desteklenmemiz ve ekonomilerin dengelenmesi amacını taşıyordu. Dolayısıyla Yeşil Hat Tüzüğü aslında güneyden kuzeye mal ihracını kendi mantığı içerisinde düzenleyen bir tüzük değil zaten. Ama buna rağmen güneyden de kuzeye mal geçebiliyor. Ha, bu mallardan biz burada K D V almazsak, bizim kendi ürettiğimiz mallardan K D V alıyorken güneyden gelen mallardan K D V almama gibi bir durumla karşı karşıya kalacağız. Bu bir tuhaf bir şey ama ikincisi kendi üreticimizi de rekabette, kendi rafımızda rekabette geriye çekmiş oluruz. Dolayısıyla bunun en doğru yolu aslında şudur. Nasıl ki biz oraya ihracat yaparken K D V almıyoruz gönderdiğimiz maldan, kendisinin de bu tarafa geçen malından kendisinin K D V almamasıdır.
Tatlısu Sağlık Merkezi düzenlenen törenle hizmete açıldı. Açılışta konuşan Başbakan Üstel, iki bin yirmi altı yılının ilk ayında iki sağlık merkezinin hizmete açıldığını kaydederek yıl boyunca sağlık alanında önemli adımlar atılacağını söyledi. Sağlık Bakanı Dinçyürek de sağlıkta öncelikle yarım kalan projelerin tamamlandığını, ardından da ihtiyaçlar doğrultusunda yeni projelerin hayata geçirilmeye başlandığını söyledi.
Sağlık Bakanlığı ile Tatlısu Belediyesi'nin işbirliğinde hayata geçirilen Tatlısu Sağlık Merkezi düzenlenen törenle hizmete açıldı. Açılış töreninde ilk konuşmayı yapan Tatlısu Belediye Başkanı Hayri Orçan, on iki yılın ardından Tatlısu'ya yeniden doktor hizmeti verilmesinden büyük memnuniyet duyduklarını ifade etti. Sağlık Bakanı Hakan Dinçyürek de Başbakan Ünal Üstel'in talimatları doğrultusunda ülkenin her bölgesine sağlık hizmeti götürmeyi hedeflediklerini belirtti.
Her taraf daha mevcut sağlık merkezleri elden geçirildi ve birçok yeni sağlık odası, sağlık merkezi yapıldı.
Dinçyürek, sağlık hizmetlerinin ülkenin her noktasına eşit şekilde ulaştırılmaya çalışıldığını da kaydetti.
Mağusa Devlet Hastanesi için kalp damar cerrahi ameliyathanesi için gerekli büyük cihazların tamamı e, hastanemize teslim edilmiştir. E, anjiyo için gerekli aletlerin bir kısmı geldi. Geriye kalan anjiyo cihazı ise e, Şubat ayı içinde bize teslim edilecek.
Sağlık Bakanı Dinçyürek, Tatlısu Sağlık Merkezi'nde haftanın beş günü doktor hizmeti verileceğini açıkladı. Bakan Dinçyürek, Şubat ayından itibaren kamudaki mesai saatlerinin sağlıkta da uygulanacağını ve doktorların kamu saatlerine uygun şekilde daha uzun süre hizmet vereceğini de açıkladı. Açılış töreninde konuşan Başbakan Ünal Üstel de halka verilen sözlerin birer birer yerine getirildiğini belirterek Tatlısu Sağlık Merkezi'nin bu sözlerden biri olduğunu ifade etti.
Hükümet ve yerel yönetimler yönetimiyle yine güzel bir işbirlik örneğinin burada yansımasını görüyoruz.
Tatlısu'nun on iki yıldır doktor hasreti çektiğini hatırlatan Başbakan, sağlık merkezinin açılmasıyla birlikte bölge halkının bu hizmete kavuştuğunu söyledi.
Her platformda biz hükümete geldiğimiz gün halkımıza şunu söyledik. Önce siyasi istikrarı sağlayacağız. Ve siyasi istikrar sayesinde önce yarım kalan projeler ve halkımızın ihtiyacı duyduğu projeler ve bölgelerimizi planlayarak bölgelerinin ihtiyaç duyduğu gerek sağlık olsun gerekse diğer konularda öncelik vereceğiz. iki bin yirmi altının ilk yarısının geçtiğimiz bugünlerde ikinci açılışını yapıyoruz değerli kardeşlerim. Ve önümüzdeki yıl sonuna kadar büyük büyük hastanelerimizi de açarken bu hastanelerle birlikte ülkede büyük ölçüde bir sağlıkta yaşanan sıkıntıları orta yerden kaldırmış olacağız.
Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler yeniden Refah Partisi heyetini kabul ederek görüştü. Öztürkler, Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki ilişkilerin yalnızca hükümetler düzeyinde değil, siyasi partiler ve halklar arasında da güçlendirilmesi gerektiğini vurguladı.
Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler, Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Aşıla ve beraberindeki heyeti kabul etti. Öztürkler kabulde yaptığı açıklamada Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açısından önemine de değindi. Öztürkler, anavatanın desteğinin yalnızca tarihsel bir bağ değil, bugün de güvenlik, ekonomi ve siyasi dayanışmanın temel unsuru olduğunu söyledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceğe güvenle bakabilmesinin en güçlü teminatının Türkiye ile kurulan bu bağ olduğunu belirten Öztürkler, Türkiye'deki siyasi partilerle kurulan ilişkilerinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açısından büyük önem taşıdığını söyledi.
Önemsiyorum. Bu ziyaretleri önemsiyorum. Bu e, geliş gidişleri önemsiyorum. E, sürekli buralara gelmeniz gerekir. Sürekli buralarda temaslar yapmanız gerekir. E, buradaki hem makamlarla hem halkla e, bütünleşmek önemlidir.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Aşıla ise partisinin görüşlerini paylaşarak Kıbrıs meselesinin kendileri açısından milli dava olduğunu ifade etti.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs kişisel temsilcisi Angela Holguin gelecek hafta Kıbrıs'a geliyor. Holguin liderlerle ayrı ayrı görüşecek.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Kişisel Temsilcisi Angela Holguin Kıbrıs'a geliyor. Holguin'in Kıbrıs ziyaretini doğrulayan B M Barış Gücü Sözcülüğü, Holguin'in salı günü saat onda Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'la görüşeceğini belirtti. Holguin aynı gün saat on dörtte Rum yönetimi lideri Nikos Christodoulidis'le bir araya gelecek.
Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı özelleştirmenin kaçınılmaz olduğunu belirterek devletin elinin tüm sektörlerden çekilmesi gerektiğini söyledi. Özelleştirmeye karşı bir direnç olduğunu da işaret eden Arıklı, bu durumun tamamen ideolojik nedenlerden kaynaklandığını vurguladı.
Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, dünyada özelleştirmenin yaygınlaştığına işaret ederek devlet elinin tüm sektörlerden çekilmekte olduğunu söyledi. B R T'de katıldığı Manşet Artı programında konuya ilişkin değerlendirmelerde bulunan Arıklı, başta Avrupa Birliği olmak üzere tüm dünyada özelleştirmenin giderek yaygınlaştığına değindi ve Güney Kıbrıs'ta aynı durumun yaşanmakta olduğunu kaydetti.
Özelleştirmeler yoluyla bu tip yatırımları özele yaptırıyorlar. Devlet bu işlere girmiyor artık. Ama bizde enteresan bir şekilde bir özelleştirme karşıtı bir durum var. Bunda en büyük sebebi kamuda çalışan insanlar ve onların oluşturduğu sendikalar.
Ercan Havalimanı'nda yanlış başlayan ama sonradan düzelen bir özelleştirme süreci yaşandığına dikkat çeken Arıklı, havalimanı işletmesi tarafından on gün önce maliyeye dokuz yüz seksen milyon Türk lirası ödeme yapıldığını anımsattı. Ercan artık oturduğumuz yerden para basıyor diyen Arıklı, diğer özelleştirmelerin de acilen yapılması gerektiğini vurguladı. Bakan Arıklı, Girne Limanı yıkılmak üzere, burayı bir an önce özelleştirmemiz lazım ama buna ciddi bir direnç ve bürokratik engeller var. Mendirek çökmek üzere ve bizim bunu yapacak paramız yok. Özelleştirme kapsamında bu iş yapılmalı dedi.
Önerisi ne oldu? Diyor ki
Özelleştirmeye karşı direncin ideolojik olduğunu ifade eden Arıklı, bu arkadaşların birçoğu sol dünya görüşüne sahipler ve özelleştirmeye şiddetle karşılar.
ona zannediyorum Tufan Hoca cevap verecektir.
Halbuki özelleştirme mantıklı ve şeffaf bir şekilde yapılırsa son derece başarılı sonuçlar elde edilir.
İkincisi, bize yapılıyor diye iki açıklama oldu. Bir tanesi ki bir sağlık konusu, diğeri de yurt dışından gelen malların satışı.
Bunları konuşup tartışmalı ve bir sonuca bağlamalıyız. Bunu yapmak yerine sadece karşı çıkmak ve insanımızı alacağı hizmetlerden mahrum etmek çağın gerçeklerine uymuyor şeklinde konuştu.
Diyor ki K D V alıyoruz ama siz K D V almıyorsunuz. Yani
C T P Genel Başkanı Sıla Usar İncirli, partisinin Kıbrıs sorununun kapsamlı çözümüne dair pozisyonunun siyasi eşitliğe dayalı iki toplumlu ve iki kesimli federasyon olduğunu belirterek, federasyon kavramı üzerinden yürütülen ve bilinçli biçimde itibarsızlaştırma içeren tartışma zemini doğru değil dedi.
E, tam bir e, siyasi bilinçle, tam bir demokrasi şöleni e, halinde kurultay sürecini geçirdik.
Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Sıla Usar İncirli yaptığı yazılı açıklamada geçen hafta Ankara temasları kapsamında Türkiye Diplomasi Muhabirleri Derneği organizasyonuyla bir grup gazeteciyle bir araya geldiklerini ve toplantıda birçok başlık yanında Kıbrıs sorunuyla ilgili sorulara da yanıtlar verdiklerini belirtti.
Tabii burada kurultayımıza ülkenin her yerinden, her köşesinden e, gelen bütün üyelerimize destek veren, e, bize oy veren ya da vermeyen partisine gelip de sözünü söyleyen bütün üyelerimize ben öncelikle çok teşekkür ediyorum.
İncirli ifadelerinin Türkiye'deki bazı yayın organlarında özünden koparılarak farklı anlamlara çekilmesinin kabul edilir olmadığını kaydetti.
E, ülkenin her yerinden insanlar A K Parti'ye geldiler. Tam bir siyasi olgunlukla, e, tam bir e, siyasi bilinçle, tam bir demokrasi şöleni e, halinde kurultay sürecini geçirdik.
İncirli çözüme şüpheyle bakan bazı çevrelerin federasyon kelimesini içeriğinden bağımsız olarak toksik bir ifadeye büründürmeye çalışmalarının yeni bir şey olmadığını dile getirdi.
Tabii burada kurultayımıza ülkenin her yerinden, her köşesinden e, gelen bütün üyelerimize destek veren, e, bize oy veren ya da vermeyen partisine gelip de sözünü söyleyen bütün üyelerimize ben öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Geçen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de çok benzer durumlarla karşılaşıldığını hatırlatan İncirli, bu durumla mücadele etmenin en önemli yollarından birinin federasyonun içeriğini doğru şekilde anlatmak ve çözüm vizyonunu güçlü şekilde ortaya koymak olduğunun altını çizdi.
E, ülkenin her yerinden insanlar A K Parti'ye geldiler.
Sıla Usar İncirli, Ankara'daki toplantıda özellikle vurguladığım husus şudur.
Çok tam bir siyasi olgunlukla, e, tam bir e, siyasi bilinçle, tam bir demokrasi şöleni e, halinde kurultay sürecini geçirdik.
Federasyon kavramı üzerinden yürütülen ve bilinçli biçimde itibarsızlaştırma içeren tartışma zemini doğru ve sağlıklı değildir.
Tabii burada kurultayımıza ülkenin her yerinden, her köşesinden e, gelen bütün üyelerimize destek veren, e, bize oy veren ya da vermeyen partisine gelip de sözünü söyleyen, e, bize oy veren ya da vermeyen partisine gelip de sözünü söyleyen bütün üyelerimize ben öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Esas olan Kıbrıs özelinde federasyonun temel bileşenlerinin siyasi eşitlik, iki toplumluluk ve iki bölgelilik olduğudur. Bu da uluslararası hukukla desteklenen yegane gerçekçi çözüm modelidir. Bunun alternatifi de statükonun devamı ve Kıbrıslı Türklerin bedellerine maruz bırakılmasıdır ifadelerini kullandı.
E, ülkenin her yerinden insanlar.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bakü temsilcisi Büyükelçi Ufuk Turganer, Azerbaycan'la diplomatik, siyasi, ekonomik, kültürel, eğitim, turizm ve bütün alanlardaki ilişkilerini daha da ileriye götürmeyi hedeflediklerini belirtti. İki ülke arasındaki ilişkileri değerlendiren Turganer ayrıca Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ın resmi davet alarak Azerbaycan'ı ziyaret etmesini beklediklerini de söyledi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Bakü temsilcisi Büyükelçi Ufuk Turganer, Anadolu Ajansı'na Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Azerbaycan ilişkilerinin mevcut durumunu ve beklentilerini değerlendirdi. Ufuk Turganer, Azerbaycan'la diplomatik, siyasi, ekonomik, kültürel, eğitim, turizm ve bütün alanlardaki ilişkilerini daha da ileriye götürmeyi hedeflediklerini söyledi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Kıbrıs Türk halkına verdiği desteğin büyük önem taşıdığının altını çizen Turganer, iki kardeş ülkenin ilişkilerinin daha da ilerlemesi için çalışmaların süreceğini kaydetti.
Cumhurbaşkanımız Tufan Erhürman'ın e, resmi bir davet alarak e, Azerbaycan'ı ziyaret etmesi de tabii ki e, beklentilerimiz arasında. E, bunun yanında e, Milli Meclis Başkanımız tarafından e, Cumhuriyet Meclisi Başkanımızın da Azerbaycan'a daveti bizim için önemli.
Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman, Yükseköğretim Planlama, Denetleme, Akreditasyon ve Koordinasyon Kurulu Başkanı Profesör Doktor Aykut Hoca'nın ve yönetim kurulu üyelerini kabul etti. Erhürman'ın YÖDAK heyetini kabulünde yükseköğretim sisteminin mevcut durumu ve gelecek döneme ilişkin stratejik hedefler değerlendirildi. Yükseköğretimin ülkenin kalkınma vizyonundaki rolü ve sistemin geliştirilmesi üzerine görüş alışverişinde bulunuldu. Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası Gazi Mağusa Mahkemesi'nde yaşanan sıkıntılarını gündeme getirdi. Gazi Mağusa Mahkemeler Binası önünde açıklama yapan Sendika Başkanı Güven Bengihan, personel ve araç sıkıntısına dikkati çekti.
Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası Başkanı Güven Bengihan, Gazi Mağusa Mahkemeler Binası önünde açıklama yaptı. Bengihan, Gazi Mağusa Mahkemesi'nde uzun süredir personel ve araç sıkıntısı yaşandığını belirterek yaşanan sorunların hem çalışanları hem de vatandaşları mağdur ettiğini söyledi. Bengihan, eksikliklerin bir an önce giderilmesini istedi. Mahkemeler genelinde yaşanan araç, odacı, bilgisayar ve printer eksiklikleri nedeniyle açıklama yapma gereği duyduklarını belirten Bengihan, defalarca bu taleplerin dile getirilmesine rağmen sorunlara çözüm bulunmadığını ifade etti. Bengihan, iki bin yirmi yılından bu yana araç taleplerinin olduğunu, özellikle dışarıda çalışan personelin ve odacı hizmetlerinin büyük ölçüde aksadığını kaydederek hükümetin son bir yılda yüz yetmiş yedi kişi istihdam ettiğini savundu. Ancak mahkemelere bir odacı bile göndermediğini iddia etti. Güven Bengihan, geç gelen adalet adalet değildir. Adalette eksiklik olamaz dedi.
Haberleşme hakkının tehlikede olduğunu savunan Telsen, Başbakanlık ışıklarında pankart açarak bildiri dağıttı. Sendika Başkanı Hakan Üredi, Salı günü sekiz on üç saatleri arasında tüm dairelerde greve gidileceğini açıkladı.
Kıbrıs Türk Kamu Ulaştırma Haberleşme, Bilişim Teknolojileri ve Telekomünikasyon Çalışanları Sendikası Telsen, halkın haberleşme hakkının tehlikede olduğunu savunarak Başbakanlık ışıklarında pankart açıp bildiri dağıttı. Telsen Başkanı Hakan Üredi yaptığı açıklamada, eylemin haklı taleplerini kamuoyuna bir kez daha güçlü biçimde duyurmak amacıyla gerçekleştirildiğini belirtti. Fiber dönüşüm protokolüne karşı açtıkları davayı kazandıklarını söyleyen Üredi, protokolün iptali için siyasi iradenin somut adım atması çağrısını yineledi. Hakan Üredi, gelecek hafta Salı günü sekiz on üç saatler arasında tüm dairelerde greve gidileceğini ve Cumhuriyet Meclisi önünde eylem yapılacağını açıkladı. Mecliste yapılacak oylamada hangi milletvekillerinin protokole hangi yönde oy verdiğini kamuoyuyla paylaşacaklarını dile getiren Üredi, sürecin yakından takip edileceğini kaydetti. Telsen yazılı açıklamada da fiber dönüşüm protokolüne karşı Yüksek İdare Mahkemesi'nde açtıkları davayı kazandıklarını kamuoyuna duyurmuştu.
Bu haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Keyifli bir gün dileriz. Hoşçakalın.
Basketbol Kılıf and Kılıf Erkekler Pro Lig'de altıncı hafta bu akşam başlıyor. Ligin yenilgisiz lideri Sezar Larnaka Gençler Birliği ile ikinci sıradaki China Bazar Adaspor saat yirmide İskele Doktor Fazıl Küçük Spor Salonu'nda karşı karşıya gelecekler. Haftanın diğer karşılaşmalarında Akdeniz Spor Birliği Çetinkaya ve Soyer Altınbaş Kıbrıs Üniversitesi, Soyer Egemen yarın akşam karşılaşacaklar. Öte yandan Basketbol Federasyonu yirmi altı Ocak Pazartesi akşam oynanacak olan China Pazar Adaspor, Akdeniz Spor Birliği karşılaşmasının Lefkoşa Neura yirmi beş Spor Salonu'nda saat on dokuz otuzda oynanmasına karar verdi. Birinci Medya Kurumu Kurucu Başkanı Ertan Birinci'nin yapımcılığını, yönetmenliğini ise Mustafa Ünlü'nün yaptığı Ceza Sahası isimli belgeselin galası dün akşam gerçekleştirildi. Lefkoşa'daki Makro Cineplex sinemasındaki belgeselin gösterimine ilgi yüksek olurken spor camiasından temsilciler ve halkla birlikte Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman yanı sıra Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu da yapımı izleyenler arasındaydı. bir saat yirmi dakika süren Ceza Sahası isimli belgesel salonda duygusal anlar yaşattı. Yapılan kısa konuşmalarda yapımcı Ertan Birinci, bizim işimiz spor, siyasetle işimiz olmaz derken yönetmen Mustafa Ünlü, ülkeye uygulanan haksız spor ambargosunun futbol üzerinden işlendiği belgeselle ilgili hikayeyi anlatmaya çalıştık dedi. Ünlü, çalışmanın Ertan Birinci'nin eseri olduğunu da ekleyerek Türkiye yanı sıra aralarında Birleşik Devletler ve Almanya gibi ülkelerinde yer aldığı on bir festivale başvuru yapıldığının haberini verdi. Belgeselin sonunda Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman da konuşma yaptı. Güçlü bir mesaj olarak nitelendirdiği yapımla ilgili söyleyecek çok söz kalmadı geriye. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hepimiz için buradan çıkarken güçlü bir motivasyon var. Çocukların önünü açmak için. Çocuklarımızdan asla vazgeçmeyeceğiz diye konuştu.
Levent Spor oyuncusu Günay Akgür, Türkiye U on sekiz milli takımına davet edildi. Levent Kolej on birinci sınıf öğrencisi ve okulun lise basketbol takımının başarılı oyuncularından Günay Akgür, gösterdiği performansla Türkiye U on sekiz milli basketbol takımına davet edildi. Azmi, disiplini ve sahadaki istikrarlı oyunuyla dikkat çeken Günay Akgür, bu önemli davetle hem okulunu hem de Kuzey Kıbrıs basketbolunu gururlandırdı. Günay Akgür'ün milli forma altında göstereceği performans merakla bekleniyor. Günay'ın da yer aldığı milli takım ilk çalışmasını dün gerçekleştirdi. Badminton'da başarılar devam ediyor. Hatay'da düzenlenen U on beş Türkiye Badminton Şampiyonası'nda mücadele eden sporcularımız Arın Bolkaner ve Mahmut Postacıoğlu Türkiye U on beş milli takımında oynamaya hak kazandı. Hatay Antakya Merkez Spor Salonu'nda düzenlenen U on beş Türkiye Badminton Şampiyonası'nda ülkemizi temsil eden iki başarılı sporcumuz Arın Bolkaner ve Mahmut Postacıoğlu çift erkekler kategorisinde U on beş Türkiye milli takımında oynamaya hak kazanarak büyük bir başarıya imza attılar. İzcan Nurluöz Şampiyon Melekler Anı maçı bugün Gazi Mağusa'da. Gazi Mağusa Spor Derneği ile Türkiye Masterlar ve Veteranlar Futbol Federasyonu arasında oynanacak İzcan Nurluöz Şampiyon Melekler Anı maçı bugün saat on yedide Doktor Fazıl Küçük Stadyumunda yapılacak. Karşılaşma B R T ikiden naklen yayınlanacak. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'nin yedinci haftasında konuk ettiği İspanya ekibi Atletico Madrid'le bir bir berabere kaldı. Bu sonuçta puanını ona çıkaran sarı kırmızılı ekip son yirmi dört için şansını artırdı. İspanya ekibi ise puanını on üçe yükseltti. Galatasaray ligdeki son maçını gelecek hafta Manchester City ile yapacak. Şampiyonlar Ligi'nde dün gece oynanan maçlarda alınan sonuçlar şöyle. Karabağ üç, Eintracht Frankfurt iki, Chelsea bir, Pafos sıfır, Atalanta iki, Atletik Bilbao üç, Juventus iki, Benfica sıfır, Slavia Prag iki, Barcelona dört, Olimpik Marsilya sıfır, Liverpool üç, Newcastle United üç, P S V sıfır, Bayern Münih iki, Union Saint Gilloise sıfır. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nin yedinci haftasında bugün İngiltere'nin Aston Villa ekibini ağırlayacak, saat on dokuz kırk beşte başlayacak. Ligde çıktığı altı maçta üç galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyeti bulunan Fenerbahçe topladığı on bir puanla on ikinci sırada yer alıyor. İngiltere temsilcisi Aston Villa'nın ise altı maçta beş galibiyet ve bir yenilgisi bulunuyor. on beş puanı bulunan İngiliz ekibi ilk altı haftada en fazla puan toplayan üç takımdan birisi durumunda. Basketbol Avrupa Ligi'nin yirmi üçüncü haftasında Fenerbahçe Beko konuk olduğu İtalyan temsilcisi Virtus Bologna'yı seksen beş seksen mağlup etmeyi başardı. Böylece organizasyonda bu sezonki yirmi ikinci maçında on beşinci galibiyetine imza attı.
Sezonun ilk Grand Slam tenis turnuvası Avustralya açıkta Sırp Novak Djokovic ve Polonyalı Iga Swiatek üçüncü tura yükseldi. Tek erkeklerde on kez Avustralya açık şampiyonu olan dört numaralı seri başı Djokovic, İtalyan rakibi Francesco Mastrelli'yi altı üç, altı iki ve altı ikilik setlerle üç sıfır yenerek üçüncü tura adını yazdırdı. Tek kadınlarda altı kez Grand Slam şampiyonu olan dünya iki numarası Iga Swiatek, Çek rakibi Marie Bouzkova'yı altı iki ve altı üçlük setlerle iki sıfır yenerek üçüncü tura adını yazdırdı.